<laughs> Ziya yavaş hareket et. Gece moduna çok şey oluyor.
Ne?
Gece moduna çok karıştırıyor resmen. Yavaş hareket et.
Aa, ağır adımlarla falan var aşağıya bak aşağıya. İki genç sevgililerini almışlar böyle.
Ciddi mi?
İki kız da birbirinden güzel ha. Ay şerefsizler ha. Kandım şimdi onları. Bu ne lan aşkım aşkım diyor. He?
Aslanım benim be. Ziya. Sen karına hizmet edersin ha.
Ne var oğlum? Ederim tabi lan.
He?
Bulaşığını da yıkarım.
Ev kızı bu ev kızı.
Benle benim kuzen Filiz hep derdi oğlum bana.
Aşağıda bize bak. <laughs>
Benle evlenecek kız çok şanslı, şanslıdır diye. Hakikaten de öyle.
Aslanım benim be. Sen karını iş yaptırmazsın be.
O kadar da değil artık yani.
Yaptırma yaptırma sen boş ver kendin yap. Sen boş ver yaptırma. Tamam mı? Sen karını hiç iş yaptırma.
Yaptırmam da oğlum.
Yaptırma ciddi diyorum. Aslanım benim be. Ne güzel seriyor be. Ben böyle hiç çamaşır seremiyorum ya.
Peki.
Nektir?
Peki. Bize bilmek ister misin? Güzel. <laughs>
Oğlum çok karışıyor görüntü ya. Gece modunda olduğu için.
Bak tabii oğlum.
Güzel çekmiyor. Dayı nerede ya? Benim dayı, dayım özledim.
Hep arkadaşlar bir tane eleman. İnsanlar aynı şey gibi. Vay geliyoruz başlayın diyeceksin onlara.
Bal yan yana dolaşmayın. <laughs> Oo şunlara bak diye.
Aynen. Ah ulan ah. Yok, sol. Burama geldi burama.
<laughs> Ziya kaç tane kaldı?
Sen oğlum bunlar hepsi bakar mıyız lan milletin gözünün önüne?
Dayım nerede benim ya? Ben dayımı özledim ya.
Lan bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Bir de o duvara gidiyor, bir bu duvara gidiyor.
Dayım benim. Çok seviyorum. <laughs> Bir daha yap, bir daha yap.
Ali.
Ha.
Ali.
Ha.
Seni var ya alırım şimdi ayağına falan.
Ha. Bunları bilgisayara açacağım Ziya.
Aç oğlum, kimden utanıyor?
Ciddi söylüyorum. Gül yerine çamaşır seriyor ki hatıra.
Ne söylüyor? Kimden utanıyor?
Ne yani, utanmayacağım mı?
Sonra senin gibi olsun lan.
İyi, utanmaz herif.
Sonra senin gibi olsun.
Sende utanmak diye bir şey de yok ha.
Yok oğlum nasıl acaba?
Rezil küspe. Küspe herif.
Oğlum içerisi o kadar soğuk değil ha.
İçerisi zaten. <laughs> Bir daha gülsene.
Abi.
Ha.
Ulan rüzgardan düşer değil mi bunlar? Oğlum mandal gerek var bunlara.
Kafanı çek ya. Çamaşır çekmek istiyorum biraz. Mevsimlerden sonbahardayım. Hadi Ziya beraber şarkı söyleyelim. Mevsimlerden haydi. Hey.
Hey!
<laughs> Hey. Hadi başladık. Köylü kızı çamaşır yıkar. Köylü kızı çamaşır yıkar. Çamaşır da düşer döner de ağlar. Çamaşır da düşer döner de ağlar.
Vay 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 vay. Vay ne cevherler varmış kardeşim.
Köylü kızı çamaşır asar. Köylü kızı çamaşır asar. Mandalda bulamaz döner de ağlar. Mandalda bulamaz döner de ağlar.
Tabii ne cevherler varmış kendini saklıyormuş.
Hey yapsana oğlum sen de ara sıra. Ya ne biçim adamsın ya? İnsan arada bir hey yapar şöyle.
Oğlum ben senin gibi gazma alamıyorum, ne yapayım?
<laughs> Hey yapsana. Köylü çocuğu çamaşır yıkar. Köylü çocuğu çamaşır yıkar.
Tamamdır.
Kafeler caddede kızlar da bakar.
Neyse. Bakayım lan bakıyorum.
Kafeler caddede kızlar da bakar.
Kim görüyordu onu? Kim görüyordu onu?
Ziya da utanır, utanır da utanır. Ziya da utanır, utanır da utanır. Hey.
Benden soruyor oğlum. Kimden söyleyeceğim lan? Ben memleketteki halimi göreceğim benim oğlum.
Tam bir ev çocuğuydum diyorsun ha.
Misafir falan gelir bizim akrabalar, benim kız, kız arkadaşlar falan böyle sonuçta.
Sana evlenme teklifi eden olmadı mı?
Onlara da hiç şey yaparım, hizmet ederim ben.
Sana evlenme teklifi eden olmadı mı?
Onlar da ya, aa yaparlar böyle.
Aynı benim yaptığım gibi. Aslanım benim ya.
Erkeklerin kendilerine hizmet edilmesine alışmamış kızlar.
Bak ne ne kadar da güzel yapıyor baksana bak Allah'ım ya. Jiletin gibi var. Hepsi süper oldu ya.
Hadi geç, dondum ben.
Köprü gibi oldu maşallah maşallah maşallah.
Sigara var mı? Sigara Sigara
Şşş. Kardeşim nimet oğlum atılır mı?
Gitme ne olur bırakıp gitme.
Gösterdiği ben içeri girmeyi istiyorsun değil mi?
Sensiz yaşayamam ben burada. Gitme ne olur bırakıp gitme.
Hayır dur. Hayır dur.
Sensiz yaşayamam ben balkonda.
Sıcacık içeri girmek gibi yaptım. Lan bunu da aslan olur değil mi?
Gitme ne olur bırakıp gitme.
Yapalım bunu.
Oy sensiz yaşayamam balkonda.
Dur lan bunlar pencereyi açın.
Oy gitme ne olur balkona gitme. Bir ömür boyu yaşayamam ben böyle. Hey!